Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi, yanımda Blaze var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün e, bir kara taşıtları e, neydi?
Doğum, doğum garajı.
Doğum garajı. Kara taşıtları doğum garajındayız. Karım Watts doğum yapmaya hazır. Evet, hazırım.
Hatırlarsanız daha önceki video, eski yıllarda, yani geçen sene bunların nikahını çekmiştik, hatırlıyorsunuz mu? O videoyu da önerilenlere bırakacağım. Sonra gidip izleyebilirsiniz. Evet ve bugün yardımcılarımızı da tanıyalım. Birinci olarak Syringe'ın, bunu Garten of Banban yediden bilirsiniz. Merhaba. Ve Mater, çekici Mater.
Bebeği çıkarmaya hazırım.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman hadi gelin başlayalım.
Hadi doğum ameliyatı başlıyor.
Evet.
Sırıncın iş sizdedir.
Şimdi benim yapacağım iş basit. Buradaki kapak vidaları gevşetip kapağı açacağım. Sonra iş bittiğinde de yeni vidalar takıp geri kapatacağım. Hmm, tamamdır. Yahu niye düz, düzelt, düzeliyorsun? İçinden bebek mi düşsün?
Mater, bebeği çıkarabilirsin.
Cidden ya.
Tamam. Tamamdır. Gel bakalım Watts. Çengeli bağlıyorum. Evet, bebek çıkıyor. Bebek çıktı.
Çok tatlı.
Ay.
Kanka gel gel.
Aramıza hoş geldin Orion.
Evet kuşçuklar, adı Orion.
Orion? Woohoo! Ha, kanka senin sayende baba oldum. Woohoo! Ben de anne oldum.
Hayırlı olsun diyelim ve kuşçuklar.
Geçmiş olsun deyin.
Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hey Sırıncın, şunun şeyini, gövdesini kapat.
Sevgiyle kalın. Ha, evet. Tamamdır.
Tornavidan.
Tamamdır. Açtığım yere kapattım. Ve
Ve işte oğlumuz Orion Di Monetti.
ve kuşçuklar sevgiyle kalın.
Orion, Orion. Buradayım. Ben annenim. Ben de babanım. Orion.
Evet neyse, sevgiyle kalın.